Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Smok G Prif ve iJoy Combo R D T A'yı hazırlayacağız. Gördüğünüz üzere likitlerimizden de dolum yapacağız. Ve daha sonrasında buhar performansına ve aroma performansına bakacağız. iJoy Combo bildiğiniz gibi R D T A üründür. R D T A nedir? İçimi ve aroması ve buharı ağza ve içime daha yakın olduğu için aroma ve buhar performansı daha fazladır. Hazırlanışı da oldukça basit. Bugün kullanacağımız teller kantal tellerdir. sıfır yirmi ile sıfır yirmi beş ohm arasıdır. elli watt ve altmış watt arasında e, yüksek değerlerde içebilmenizi ve e, yüksek kalitede buhar ve aroma performansı almanızı sağlar. Şu anda yapacağımız iş vidaların arasına tellerimizi karşılıklı olarak koymak ve bunları sıkmak. Daha sonra pamuklama işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi son derece basit. Karşılıklı telleri dizdik. Vida ile bunu sıkıyoruz. Bu tellerin özelliği, bildiğiniz gibi tellerin özelliği içim ve aroma kalitesini farklı şekillerde tad almayı tamamen sizin kişisel tercihlerinize bırakmasıdır. Kantal tercih tercih edilebilir, kantal tel de tercih edilebilir, çift sarım tel de tercih edilebilir. Bu tamamen sizin içim zevkinize e, kalmış bir durum. Tellerimizi sıktıktan sonra kontrol ediyoruz. Oynamamasına dikkat ediyoruz. Sert bir şekilde durmasına dikkat ediyoruz. Teller vidalandıktan sonra Smok G Prif cihazımıza bunu takıyoruz ve tellerimizi ilk önce yakıyoruz. Yakma işlemini yapmanın amacı tellerin üzerindeki aromanın gitmesi ve yeni dolum yapılmada herhangi bir şey kalmaması tellerin üzerinde. Cihazımızı açtık. Değerlere bakacağız şimdi. Şu an elli iki watt'ta gözüküyor. Ateşleme yaptığımızda tellerin kızardığını göreceksiniz. İlk önce telleri kızartıyoruz. Telleri kızartırken de e, özellikle yapmamız gereken şey seramik cımbızla son bir düzenleme yapmak. Böylece tellerin akımını birbirine daha iyi iletmesini sağlamak.
Evet, gördüğünüz gibi kızarma başladı. Değerlere bakalım. elli iki wattta üç nokta yirmi dokuz volt gözükmekte. üç nokta altıyı geçmemeye çalışıyoruz sağlık açısından. elli beş, üç nokta altı. Cihazımızı kapatıyoruz ve pamuklamaya geçiyoruz. Pamuklamada Cotton Blend'in e, No iki serisi bulunmakta. Şu an kullanabileceğiniz en iyi pamuk No iki Cotton Blend'tir. E, şu an hazır elimde pamuk var. Bu pamuğu ilk önce çift tel olduğu için bir kesim ve ikinci parçayı kesiyoruz. Ee, bu kullandığım e, pamuk Cotton Blend değil, Muji pamuk. Muji pamuklarda bildiğiniz gibi üst tabaka vardır. Bu tabakaları söküyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Ve üzerindeki fazlalığı elimizle alıyoruz. Pamuk ne çok kalın olacak ne çok ince olacak. Pamuğumuz bu şekilde e, düzgün bir şekilde ayarlandıktan sonra ikinci pamuğu aynı işlemi yapıyoruz. Yine üst tabakasını söktük. Bunu da üst tabakasını söktük. Arkadaşlar bu işlemi sadece bir kez yapıyorsunuz. Evet, e, telimizi kızarttık. Daha sonra pamuklama aşamasına geçiyoruz. Pamuklarımızın üzerini soyduk. Pamuğun ucunu elimizle kıvırıyoruz. Daha sonra telin arasına geçiriyoruz. Yeterli incelikte olduktan sonra rahat şekilde geçecektir. Evet, telin arasına geçirdikten sonra e, buradaki önemli olay ne çok ince olacak ne çok kalın olacak. Telin içinde rahat şekilde hareket edebilecek. Telin arasına geçtikten sonra e, yine önemli bir işlem, tiftikleme işlemi. Sivri uçlu cımbızla yine pamuğun fazlalıklarını alıyoruz. Evet, pamuğun fazlalıkları alındı. Daha sonraki önemli işlemse e, tabii ki içim yaparken pamuğun alttan likiti alması e, ve telin sıcaklığı vasıtasıyla size iletmesi. E, bu uzunluk e, şu şekilde gördüğünüz gibi tam olarak camın başlangıcı, yani cam tankın başlangıcından itibaren pamuğumuzu kesiyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı kesiyoruz. Ve tankın içine pamukları gönderiyoruz. Tam olarak cam tankın ucu ucuna denk gelmesi gerekiyor. Ne çok uzun olacak ne çok kısa olacak. Likiti iletmesi son derece önemli. Uçlarını hafif sivriltirseniz Hemen diğer tarafı da aynı şekilde inceltiyoruz. Telden geçiriyoruz. Hemen tiftikliyoruz. Fazla pamukları alıyoruz. Daha iyi likit aktarımı yapabilmesi için pamuğun havalanması gerekiyor. Aynen bu şekilde diğer tarafı da tiftikliyoruz. Diğer tarafında fazlalıklarını aldık. İçinde rahat şekilde hareket ediyor. Ne kalın ne ince. Aynı şekilde cam tankın başlangıç hizasındaki boyutuna getiriyoruz. Pamuğumuzu kesip kısaltıyoruz. Evet. Ve aşağı doğru pamuklarımızı salıyoruz. Bu şekilde tankın içinde şu an pamuklar. Son bir işlem olarak pamuğun düzenlemesini yapıyoruz. Fazlalıkları alıyoruz. Evet, şu an düzgün bir şekilde pamuklar cihazın içinde, tellerin içinde. Bundan sonraki aşamada likitimizle pamukları ıslatacağız. Onun öncesinde yüzüğümüzü takıyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Daha sonrasında e, pamuğun iyi geçirgenlik yapabilmesi için, likiti iyi geçirebilmesi için kenarlardaki hava boşluklarını açıyoruz pamuklarla. Ve e, dolum yaptığımız e, yerdeki hava boşluğuna pamuğun gelmemesine dikkat ediyoruz. Pamukları arkaya doğru geçiriyoruz ki e, rahat şekilde geçirgenlik yapsın. E, şu anda hazır. Likit koymaya hazır. E, şurada likitlere bakacak olursak One Wonder Hit'in e, Muffin Man'i var. E, Milkshake Man var. E, The Collection serisinden e, bir takım likitler var. E, The Collection'dan Vanilla Berry var, Milk Berry var. E, Zıkkım var likitimden. Bu da meşhur bir likit. Safir'in Premium serisi var. Bu ve son olarak yeni çıkan Doktor Vape'in likit serisi var. Doktor Vape bildiğiniz gibi uzun süredir stoklarda yoktu. Project Black isimli likitini kullanacağız. Bu tester likit. Önce bir test edelim. Likitimizi gördüğünüz gibi daha rahat koyabilmek için bu şekilde dolumunu yaptık. İlk önce pamuğun üstünü ıslatıyoruz.
Yeteri miktarda tel ve pamuğa likiti boşalttıktan sonra tankı da dolumuna geçeceğiz. Bu işlemi zaten siz sadece bir kez yapacaksınız. Eğer aynı likiti, aynı tadı, aynı aromayı <clears throat> e, almayı düşünüyorsanız pamuğu değiştirmenize gerek yok. Bir hafta, on gün, on beş gün pamuğu değiştirmeden, e, eğer düzgün şekilde kullanabiliyorsanız, pamuk yanmamışsa bir hafta on gün pamuğu değiştirmeden aynı likiti içebilirsiniz. Ama her gün farklı likit içmek istiyorsanız pamuğu değiştirmeniz gerekiyor. Teli kızartmanız yeterlidir. Daha sonra da tanka dolum yapıyoruz. Tanka dolum yaptıktan sonra yaklaşık iki dakika pamukların likiti çekmesini beklememiz gerekiyor. Ara sıra ters düz yapmamız gerekiyor ki likit pamuklarla tamamen emilsin. Evet, şu anda likit dolumunu yaptık. Pamuklarımızı ıslattık. İlk yapmamız gereken işlem e, pamukları yakmak. E, bu şekilde pamukların üzerindeki e, likit ağzınıza sıçramayacaktır. E, hemen bakalım, ateşleyelim. Siz de göreceksiniz. Evet, bu kullandığımız likit premium likit markası N A M L Looper'ın bir klonudur. Meyveli kahvaltılık, gevrek, krema ve vanilya nüansları içerir. Daha sonra içim videosunu, aroma ve duman buhar performansını hep beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi elli beş wattta üç nokta üç voltta sıfır nokta yirmi bir ohm'da içimini yapacağız.
Bırakmak istiyorum da kahveyi sigarası içemiyorum.
Bir kere bıraktım, üç kilo aldım.
yirmi kilo verdim. Ya benim içtiğim çok hafif.
Bu yaşadığımız çok ağır.
Abi bir gün bırakırım ya. Daha çok vakit var.
Maalesef çok geç.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Bırakabilirsin nokta org.